İzmir'e ilişkin yoğun çalışma programı ve toplantıları kurultay sonrasına bırakan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin takvimi belli oldu. Örgütlenmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kaan Salıcı ve yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, 1-2 Eylül tarihlerinde İzmir'de olacak.
Edindiğimiz bilgilere göre.
Programı büyük oranda netleşen iki isim bir değişiklik olmazsa İzmir'de partilileri kampa alacak. Salıcı ve Torun'un programının günlük ziyaretler değil, arama konferansı ve birebir görüşmeler şeklinde gerçekleşeceği belirtildi. Parti yöneticileri ve ilçe başkanlarıyla bir araya gelecek olan Salıcı, isimlere belediye çalışmaları ve örgüt faaliyetleri konusunda önerilerde bulunacak. Torunsa görüşmelerinin ağırlığını belediye başkanları ve yerel yöneticilere ayıracak. Örgüt-belediye ilişkisi, belediyelerin çalışma programları, projeler, son dönemde yaşanan olaylar, soruşturmalar ve krizler masaya yatırılacak.
Yarın nasıl bir belediye başkanı istiyor?
Öte yandan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da iki ismin İzmir'de yapacağı toplantıları önemsediği öğrenilirken sonrasında ayrıntılı rapor talebinde bulunduğu da dile getirildi.